Kolay gelsin Erdal abi. Maşallah başını kaşıyacak vaktin yok ha.
Ya git işine dalga geçme ya. Allah Allah. Sabahtan beri burada oturuyoruz aylak aylak. Ne gelen var ne giden.
Senin çırak Nuri'ye gitmiş.
Nuri mi?
Ha Nuri.
Nuri ne ya?
İşte aşağı mahallede Nuri Bakkal yok mu? Orada gördüm onu.
Bak sen ya. Allah Allah. Allah Allah. İyi bırak. Biraz da Nuri'nin başının etini yesin.
Yok öyle başının etini yemesi gibi bir durum yok vallahi. Öyle kaynıyor içerisi. İki kişi yetişemiyorlar ya.
Ne istersiniz?
Neyiniz vardı?
Gözleme var, ayran var, kola var. Sonra...
Peki o zaman biz üç gözleme, üç ayran alalım.
Tamam siz şöyle geçin ben hemen getireyim.
Bu kadar turistin ne işi var ya burada?
Erdal abi herhalde şu gözleme için gelmişler baksana. Benim de canım çok çekti ha. Pilav, pilav, pilav. Nereye kadar? Gel bir gömelim birer tane be. Ha?
Ya bir dur Yavuz, ne gömmesi ya? Aman.
Bu bizim Mecnun manitası değil mi ya?
Evet. Ne işi var ya burada o çocukla?
Güzel bir yer değil mi burası?
Nefismiş gerçekten. Hı. Daha önce geldin mi buraya?
Yok gelmedik. Ben geçerken gördüm.
Pardon. Bu, bu ne?
Senin için. Leyla. Benimle evlenir misin?
Ne yapıyor öyle ya?
Evlenme mi teklif ediyor ne yap? Abi gel dalalım şu kopile ya.
Oğlum dur, ne dalması? Allah Allah, belki kabul etmeyecek kız.
Gözlemenin içine yüzük mü koydurdun?
He koydum vallahi. Aslında ben ayranın içine koyacaktım ama sen kapalı ayran isteyince işte o plan patladı.
Hı.
Ee, ne diyorsun?
Ya çok teşekkür ederim. Ama şu an ben böyle bir şeye hazır değilim. Yani daha ben kendim, kendim yani ben kimim onu bile bilmiyorum doğru düzgün. Ama çok teşekkürler yani. Ama kusura bakma ya, kabul edemeyeceğim.
Anlıyorum, anlıyorum.
Yok kalsın sen de şimdi ağzına soktun sen onu. Yağ oldu o şimdi her tarafı. Temizle ben sonra alırım sana.
Doğru diyorsun.
Aldı ya. Vallahi aldı yüzüğü ya.
Ama yakıştılar da ama bak bak. Allah tamamına erdirsin ya.
Erdal abi insan değilsin ya. Mecnun duyunca çıldıracak vallahi.
Ya nasıl oluyor böyle bir şey ya? Nasıl olabiliyor bu ya? Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Bunu nasıl yapıyor ya? Aklım almıyor abi, aklım almıyor. Niçin yaptı bunu ya? Niye yapıyor abi bunu? Allah aşkına bana bir şey söyleyin. Bana bir anlatın bunu.
Ya sakin ol bir.
Ya nasıl sakin olayım? Bu nasıl oluyor ya?
Mecnun dur bir ya. Bir aklına sahip ol ya.
Ya
Yaptı işte abi, yaptı.
Abi bu çocuk burayı bırakıyor, ustasını bırakıyor. Ya Nuri gibi bak. Nuri bakkala gidiyor ya. Nuri bakkala gidiyor ya.
Gitmiş, gitti.
Erdal abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bu Kaan olayına böyle bir tepki gösterdiyse biz bu Leyla olayını hiç açmayalım. Yemin ediyorum kafayı yer.
Ben şey diyorum, aniden söylemeyelim evliliği de şey yapalım. Böyle sözlendi falan diyelim. Sonra evliliğe bağlarız mevzuyu.
Abi sen ne antin kuntin plancı bir adamsın ya. Bırak söyleyelim gitsin direkt işte ya.
Abi siz ne konuşuyorsunuz orada ya fıs fıs?
Mecnun. Biz Leyla'yı gördük abi. Arda ona evlenme teklif etti.
Nasıl?
Arda ona evlenme teklif etti.
Nasıl?
Arda evlenme teklif etti ona.
Nerede?
Gözlemenin içine yüzük koymuş herif ya.
Ne yapmış?
Gözlemenin içine yüzük koymuş.
Gözlemenin içine yüzük mü koymuş?
Evet evet, böyle alırken içinden çıktı yüzük.
O ne saçma şey ya? Onun içine yüzük... Leyla ne dedi?
Bir şey demedi. Yüzüğü aldı çantaya attı.
Aldı attı.
E, o, o şu anda o, o Mecnun sandı onu. Mecnun diye o. O, o Mecnun'um dediyse ona tabii ondan şey yaptı o kız ya. Onu Mecnun sanıyor ya. Ben de şu an Arda'yım. Arda olduğum için ben o, o, ona evet dedi o. Yoksa ben Arda olmasam şu an iyiydi de o Mecnun ya. Ondan, ondan şey yaptı o. İşte o, o ikisini beraber onu tüh ya. Arda'yım ben ama.
Oğlum ben dedim sana aniden söylemeyelim diye. Yedi kafayı çocuk ha.
Abi sen yakışıyorlar diyordun bakkalın orada.